İnsan belleği ne kadar anılarımız gerçek. Değil mi? Burada anıların değiştiğini görüyoruz aslında. Olayları herkes farklı algılıyor zaten. Yani üçümüz beraber burada bir şey yaşıyoruz. Burada üçümüz farklı algılıyoruz. Gelecekte de ben dönüp anlattığımda kendi algıladığımı bile farklı anlatabiliyorum.
Hı hı.
Evet.
Halbuki kayıt altındayız. Şu anda Allah'tan bir video kaydımız var.
<laughs>
Beni az konuşturdular, bana doğru soru sormadılar gibi şeyler içinden geçiyorsa kayıt altındasın.
Her halükarda insan gene de kendi bildiği ve tarihine göre okur ve ben pekala da gelecekte beni az konuşturdular diyebilirim. <laughs> Herkes kendi varoluşuyla gerçekliği algılar ve anlatır.
Ama sadece anlatan çarpıtmıyor. Yani aslında anlattığım kişi de önemli. Tuba'yı anlatırken bir olayı farklı anlatıyorum. Onun verdiği tepkilerden benim o anda kurgulamam.
Tabii.
Değil mi?
Ben
Gürsel'i anlatırken farklı.
Buradaki karakterler de kendi geçmişlerinde kendilerini aklıyorlar. O kadar da haksız olmadıklarını düşünüyorlar. Bazen manipüle ediyorlar durumu.
Karşıdaki insan kırılganlığını sergiliyorsa sana eğer, yani duygudaş bir ilişkiye geçebildiğimi düşünüyorum.
zayıflıklarımızı anlattığımız zaman komik de oluyor aynı zamanda.
Evet.
Bir dostluğun temelinde aslında bize gülünebilmesi yatıyor.
Evet.
Bize başkasının gülmesi bizim de kendimize gülebilmemiz yatıyor.
Kesinlikle.
Ama bu başkasının gülmesinin bizimle alay etme noktasına vardığını çoğu kez iyi insan olarak fark edemeyebiliriz.